Salatu vesselamu ala eşrefi halkihi seyyidil enam Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve ala alihim ve ashabihim ecma'in ila yevmiddin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Birinci soru şu. Her şey değişkenlik gösteriyor, değişiyor demek daha uygun. Öyleyse bunların arkasındaki gücün de değişken olması gerekmez mi? Bir çeşit mantık, bir çeşit felsefe. Ben evvela itizarda bulunayım. Böyle maddi rahatsızlığım itibariyle belki bunlara tatmin edici mahiyette cevap veremeyeceğim. Yaptığımız işin katiyen hayır olup olmadığı hususunu da kestiremiyorum. Yer yer esintiler halinde kafama gelen husus şu oluyor. Daha evvelki ayrı bir devirde Cenab-ı Hak elimizde olmayarak irademizin üstünde, isteklerimizin üstünde belli istikamette aldı, bizleri sürükledi ve bazı kimseler bunun hayır olduğunu zannettiler. İhtimal ki böyle bir devrede de yine farkına varmadan, istesek de istemesek de kudret eliyle başka tarafa doğru sürükleniyoruz. Belki yine bazı arkadaşların hayır zannedebileceği şeyler zuhur edecektir. O bakımdan ben böyle gönülden, yürekten, isteğimle bu işin içinde değilim çok. Ama belki bir gün bitirdiğimiz zaman galiba Cenab-ı Hakk'ın bunda da marziyatı olmuş diyebilirim. Bunları belli bir yakın, belli bir ölçüdeki yakın içinde onun müşahede ve mürakabesi altında bulunduğumu düşünerek ifade ediyorum. Çünkü ağızdan çıkan her şey kaydediliyor ve biz hesap vereceğiz. Bu itizarım veya meseleye tavzihim böylece kabul edilsin.
Soruya gelince, kainatta her şey değişiyor, her şeyin arkasında o büyük zat, onun da değişmiş olması gerekmez mi gibi bir anlayışa göre bir soru. Bu türlü soruları elimizin tersiyle iter, hiç cevap vermeyiz. Deriz ki Allah bakidir, ezelidir, ebedidir. Değişen baki olmayanlar, ezeli olmayanlar, ebedi olmayanlardır. Evveli olmayan değişmez, değişmeyen fenaya ermez. Bu onun lazım-ı zatisidir, ondan ayrılmaz. Değişen bizler, otlar gibi doğar, büyür ve sonra yok olur. Bununla beraber soru sorulunca mutlaka bir şey söylemek lazım. İhtimal ki diyalektik yapıyor, mekteplerde talebelerin kafalarını bulandırıyorlar. Evvela her şey değişkenlik gösteriyor. Sözü bir yerden kaynaklansa bile doğru değil, her şey değişmiyor. Otlar yerden doğuyor, baş çıkarıyor, büyüyor, yok oluyor, değişiyor. Sabahları güneş doğuyor, öğlen vakti zevalde zirveye yükseliyor, ikindiye doğru eğiliyor, akşam batıyor, değişiyor. Mevsimler birbirini takip ediyor, İlkbahar, yaz, sonbahar, kış değişiyor. Fakat bütün bu değişen hadiselerin arkasında evvela çok iyi bilinmesi lazım, değişmeyen şeyler var. Otların büyümesinde, yok olmasında nümû kanunu diyeceğimiz kanun değişmiyor. Her baharda o kanun yeryüzünde her kökün başına veya ayağına musallat oluyor. Allah'ın emriyle otlar, kökler bitiyor. İşte bu kanun değişmiyor. Yani hangi kaynaktan, hangi felsefeden kaynaklanıyorsa, geliyorsa bu, bir kere bu yanlış. Evvela bu yanlışlığı kafamıza koymamız lazım. Yumurtadaki nümû kanunu değişmiyor. Yumurta kendi şartları içinde sağlamsa, kuluçkanın alt kuluçkaya koyduğunuz zaman, tavuğun altına koyduğunuz zaman veya kuluçka makinesine koyduğunuz zaman Allah'ın izniyle civciv çıkıyor. Değişmeyen bir kanun var. Erkeğin dişiyle bir araya gelmesinde çocuğun meydana gelmesi ilahi kanun değişmiyor. Sperm koşa koşa gidiyor, yumurtaya başını sokuyor, değişmiyor. Yumurta çeperini sertleştiriyor, dışarıdan yeni müracaatlara, müdahalelere girmek isteyenlere hayır diyor, değişmiyor. Sonra infilaklar, inkılaplar birbirini takip ediyor, değişmiyor.
İnsan karnında bir canlı embriyolojik safhayı insan olarak geçiriyor, değişmiyor. Belli bir kerteden sonra başka canlılar ayrı bir istikamet tutup gidiyor, değişmiyor. Tabiri diğerle her canlı kendine has karakteri koruyor, ruhu koruyor, manayı koruyor ve değişmiyor bu. Demek ki kainatta değişmeyen şeyler de var. Her şey değişiyor demek baştan bir muhalate olduğundan bunu yüzlerine çarpmak lazım. Ruh değişmiyor. Her sene belki kılıf ve ceset değiştiriyor. Çocukluk devresinde ayrı bir hali vardır ruhun. altmış yetmiş yaşına geliyor bir insan, olgunlaşıyor. Meseleleri terkip yapacak, terkipleriyle yeni terkiplere ulaşacak. Fakat yine kendini kendi olarak hissediyor. Ben üç yaşındaki halimi şu anda hissediyorum. O benim. Sadece kafamdaki terkiplere yeni terkipler ilave edilmiştir Allah'ın izniyle. Düşünce açım, eşyaya bakış, vüsatim değişmiştir. Ben o beyim, benim. Ben de benliğime, benliğimin korunmasına medar olan benim ruhumdur. Ruh değişmiyor. Ve bunu hiç kimse iddia etmemiş. Bir kısım banal görüşlü materyalistlerin dışında kimse iddia etmemiştir. Ta Aristoteles'ten günümüze kadar, Sokrates'ten günümüze kadar ruhun bekasına Cenab-ı Hakk'ın ayakta tutmasıyla kıdemine kail olunmuştur. Allah hay ile var eder, kayyumiyetiyle devam ettirir. Ruh da ilelebet devam eder gider. Dünyada bu dünyaya göre cismaniyetin lezzetlerini duyar, öbür alemde de ruh kendine göre bir kısım lezaisi duyacak ve devam edecek. Demek ki ruh da değişmiyor. Bunları çoğaltabiliriz. Dünyada varlıklar arasında bizim bildiğimiz ve hissettiğimiz pek çok şeyler vardır ki değişmiyorlar. Evvela bu bilinsin. İkinci mesele şudur. Bir kısım değişen şeyler vardır, hareket eden şeyler vardır. Değişme haddi zatında onların sonradan gelmiş olmalarına bağlıdır. Yani topraktan başını dışarıya çıkan bir rüşeym değişiyor çünkü sonradan var oluyor. Sonradan varlık onun daha sonra yok olmasının ilk işareti ve emaresidir. Bir şey ki sonradan var oluyor, o yok olmaya mahkum. Bir şeyin zatında sonradan olma yoksa, onun hakkında değişiklik ve dolayısıyla yok olma da düşünülemez.
Bir tavuk yumurtadan civciv halinde çıkıyor. Sonradan var oluyor. Büyüyor ve sonra yok oluyor. O onun kaderidir. Onun kaderi şudur. Sonradan var olur, büyür, gelişir ve yok olur. O kaderini yaşama mecburiyetindedir. Binaenaleyh bir varlık ki şayet o sonradan var olmuyordur. Onun varlığının evveli yoktur. Binaenaleyh onun hakkında ne değişiklik, ne hareket, ne de değişiklik ve hareketin zaruri neticesi olarak yok olmayı düşünemeyiz. Biz Allah'a ezeli diyoruz. Varlığının evveli yoktur. Onun varlığının evveline başka bir yerde, başka bir münasebetle arz etmiştim. Varlığına evvel takdir ettiğiniz zaman eşyayı dayayacağınız, bağlayacağınız şeyi düşünemezsiniz. Var olan şey mutlaka birinin eliyle var edilmiştir. Binaenaleyh siz Allah sonradan var oldu diye düşünüyorsanız, haşa, Allah'ı kim var ediyorsa Allah odur. Şayet Allah birisi tarafından var edilmemişse, bütün harekat, bütün tahavvülat, bütün tebeddülat, bütün tegayyürat hepsi ona dayalıdır. Benzetmek olmasın, nasıl lokomotifin hareketinde başka bir şeyden hareket beklemiyoruz. Bizatihi o müteharriktir, bizatihi o muharriktir diyoruz. Yani kendi kendine hareket eder ve bütün hareketlere de kaynak olur. Her şey ona dayanmıştır, o ise bir şeye dayanmamaktadır. Bir de meseleyi bu yönüyle ele almak lazım. İki. Üçüncü husus şudur. Her şey değişir, her şey gider birine dayanır. Fakat zat-ı üluhiyet her şeyin dayanacağı, başvuracağı, müracaat edeceği bir şeydir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mekke-i Mükerreme'de Allah nasıl Allah'tır diye sorduklarında Bismillahirrahmanirrahim buyurdu. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Medine-i Münevvere'ye gitti. Dimalar İslam'ı anlamakla inkişaf etmişti. Dediler Allah'ı anlatır mısınız bize? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. De ki Allah ehaddir. Öyle birdir ki ikisi yok onun. Arapçada vahid kelimesi onun ikincisi vardır. Vahid kelimesi de Allah'ın ismidir. Fakat vahid isneyne gebedir. İsneyn selaseye gebedir. Bir, iki, üç demektir bu.
Ahad kelimesine gelince bu ne tecelli kabul eder parçalanma, bölünme, ne de başka rakamlara bir mesnet teşkil eder. Öyle birdir ki bunun ikisi yoktur. Öyle birdir ki nevi şahsına mahsustur. Allah birdir. Ne demek? Bütün kemmi ve keyfi şeylerin, birlerin, ikilerin, üçlerin, dörtlerin, beşlerin, altıların gidip dayanacağı bir varlıktır. Dikkat ediyor musunuz? Bu derin, felsefi hüviyette bir meseledir. İleride tefekkür ufkumuz oraya ulaştığı zaman meseleyi daha iyi anlayacağız. Öyleyse meseleyi kemiyet planında sayılarla ele aldığımız zaman, matematiksel sizin ifadelerinizle ele aldığımız zaman Allah öyle bir Allah'tır ki o ahaddir. Onda matematiğe ait bütün malzeme sıfıra incirar eder. İki, Allahu Samet. Dikkat edin bakın. Allah Samet'tir. Ne demek Samet? Allah hiçbir şeye muhtaç olmayan ve fakat her şey kendisine muhtaç olan bir varlıktır. Tevhidi böyle anlatıyor İhlas Sure-i Cellesi. Şimdi her şey bir kısım şeylere, bir kısım sebeplere muhtaçtır. Bizler bir kısım sebeplere muhtacız. Şu küre-i arz üzerinde havadaki oksijen nispetine, küre-i arzın şu kadar meyline, yirmi üç buçuk derecelik meyline, güneşin takribi yüz kırk dokuz buçuk milyon kilometre öteden şuaları başımıza salmasına ve şu o şuaların değişik boyda gelmesine, değişik renkte gelmesine ihtiyacımız vardır. Yeryüzündeki sulara, hatta suyun temiz olmasına, yeşilliklere, ağaçlara, ağaçlarla aramızda karbondioksit ve oksijen tebadülüne, mübadelesine daha doğrusu ihtiyacımız vardır. Ağaçlar da muhtaçtır buna. Sular da bir şeye muhtaçtır. Güneş de, ay da bir şeye muhtaçtır. Herkes çok şeye muhtaçtır. Allah hiçbir şeye muhtaç olmayan bir varlıktır. Çünkü muhtaç olsaydı, muhtaç olduğu şeyler yer yer istediği şeyi verir, istediği şeyi vermez. Yer yer onun üzerinde iradi ve gayri iradi, isteyerek ve istemeyerek baskı yaparlardı. Öyle Allah olamaz. Allah o Allah'tır ki imkansızlık içinde dahi ben ellerimi kaldırıp şu tahta parça üzerinde beni sahile çıkarmanı istiyorum Allah'ım dediğim zaman bütün sebepleri kudret elinin tersiyle itsin, benim elimden tutsun ve beni sahili selamete çıkarsın. O muhtaç olmayacak. Muhtaç olunca Allah olmaz. Düşünce planında kim hiçbir şeye muhtaç değilse işte zat-ı uluhiyet odur. Bakın bir yönü budur. Bir diğer yönü de şudur. Biz de hep ona muhtacız. Değişenler, durmadan tebeddül edenler, yer değiştirenler, var olup var olurken daha yok olma yoluna girenler, bunların hepsi ona muhtaçtır. Hepsi onun kapısını dövmektedir. O ise istighnâ-i alel ıtlak diyoruz. Mutlak kimseye muhtaç olmama. Zat-ı üluhiyetine has vasıflar içinde, isimler içinde kendi olarak vardır.
Allahu Samet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de de Medine'de de bunu okudu. Lem yelid ve lem yulad. Allah doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. O ne sebeplerden çıkmış bir şeydir, ne bir anne ve babadan meydana gelmiş bir şeydir, ne de kimseye anne ve baba olmuştur. Anne ve baba olanlar anne ve babaya muhtaçtır. Sebeplerin kucağında gelişenler sebeplere muhtaçtır. Tabiat kanunlarına dayanan tabiat kanunlarına muhtaçtır. Allah Celle Celaluhu doğurmamıştır. Binaenaleyh burada bir taraftan Hazreti Mesih Allah'ın oğlu değildir, Nebidir. Allah yaratmıştır onu. Hazreti Meryem Allah'ın eşi değildir. Allah yaratmıştır onu. Adem Nebi hilafet ünvanıyla Cenab-ı Hakk'ın sadece yeryüzünde yarattığı bir temsilcisidir. Allah'tan çıkmamıştır. Bir kısım sapık felsefecilerin iddia ettikleri gibi. Hiçbir şey Allah'tan sudur edip dışarıya çıkmamıştır. Allah her şeyi kudret eliyle yaratmıştır. O bir şey doğurmamıştır ve aynı zamanda hiçbir şeyden doğmamış, dünyaya gelmemiştir. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bu itibarladır ki Cenab-ı Hakk'ın zatında eşi, menendi, dengi yoktur. Binaenaleyh her şey değişir, tebeddül eder. İhlas Sure-i Celilesi'nin icmalen biraz da az bu mevzuda tetebbu araştırması olanların anlayabileceği şekilde bize ifade ettiğine göre her şey değişecek, tebeddül edecek, yok olacak. Fakat İhlas'la bize anlatılan Allah Celle Celaluhu bütün bu değişmelerin, tebeddüllerin, tagayyürlerin dışında kalacak. Kaldı ki dikkat edin bakın, biz kısım eşyanın gelişme kan- kanunlarına nümû kanunu dedim. Otların bitme, büyüme kanunu. Değişmiyor diyoruz. Ruh değişmiyor diyoruz. Yumurtanın içinde civcivin meydana gelmesi, bağrında, kucağında geliştiği kanun değişmiyor diyoruz. Allah'ın eliyle yaratılan, varlık sahnesine itilen ve burada kendilerinden bir senaryoyu oynamak istenen eşyanın bir kısmında böyle değişmemezlik olursa, bütün bu varlıkları var eden zat-ı üluhiyetin değişmemesi bil evla. Evet, hulasa edeyim bu hususu. Allah Celle Celaluhu yaptığı ve değişiklik kanunu içinde varlıklarını sürdürdüğü her şey değişecek. Zat-ı üluhiyet evvela bir kısım hani değişmeyen şeyler adesesiyle bakıyoruz, değişmeyecektir. Ruh değişmediği gibi değişmeyecektir. Allah, Allah olduğu için değişmeyecektir. Ezeli olduğu için değişmeyecektir.
Bunu başka bir sual münasebetiyle de değişik zaviyeden ele aldığım için orada meseleyi onun mütalasına havale edip geçeceğim. O da şu idi: Allah bizi yarattı, Allah'ı kim yarattı? O bir yerde ifade edilmişti. Onunla sizi baş başa bırakayım.